Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde fen bilimleri dersi maddenin değişimi ve tanınması ile ilgili, yani maddenin hal değişimi ve maddenin ölçülebilir özellikleriyle ilgili soru çözümleri gerçekleştireceğiz. Sorulara geçmeden önce sevgili öğrenciler, kanalımda izlediğiniz videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan, duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi sorulara geçmek istiyorum. Birinci sorumuz, yandaki birinci şekil ile çubuğuna bağlanan telin ilk iki şekil, ikinci şekil ise durumunu göstermektedir. Telin son durumu için aşağıdakilerden hangisi söylenir? Söylenemez. A. Sıcaklığı yükselmiştir. B. Boyu uzamıştır. C. Genleşmiştir. D. Çevresine ısı vermiştir. Birinci durum ve ikinci durum bakarsanız sevgili öğrenciler, iki direk arasına gerilmiş teller var. Hangisi söylenemez? Sevgili öğrenciler, ben soruları okuduktan sonra videoyu durdurup sorunuzu cevapladıktan sonra benim cevabımla karşılaştırırsanız kendinizi daha iyi ölçeceğinizi düşünüyorum. Bu şekilde yap yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet, tabii ki cevabımız çevresine ısı vermiştir diyemeyiz sevgili öğrenciler. Evet, yukarıdaki şema katı, sıvı ve gaz maddelerin hal değişimlerini gösteriyor. Numaraların belirtildiği hal değişim değiştirmeler aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? A. Birinci erime, ikinci buharlaşma, üç yoğuşma, dört donma. B. Birinci donma, ikinci erime, üç buharlaşma, dört yoğuşma. C. Birinci yoğuşma, ikinci donma, üçüncü erime, dört buharlaşma. D'de birinci buharlaşma, ikinci yoğuşma, üçüncü donma, dördüncü ise erimedir denmiş. Hangisi sevgili öğrenciler? Tabii ki birinci erimedir, ikinci buharlaşmadır, üçüncü yoğuşma, dördüncü ise donma olmuştur sevgili öğrenciler. Diğer sorumuza geçebiliriz. Aşağıdaki olaylardan hangisi sıcaklık arttıkça buharlaşmanın arttığını kanıtlar? Yaz mevsiminde havanın sıcak olması, olması, B. Yazın çamaşırların erken kuruması, C. Kışın sokaktaki suların buharlaşması, D. Rüzgarda suyun daha çabuk buharlaşması. Hangisi sevgili öğrenciler? Tabii ki yazın çamaşırların erken kuruması buharlaşmanın arttığını kanıtlar. Ee, diğer sorumuz, aşağıdaki olayların hangisinde hal değiştirme söz konusu değildir? A. Islak saçın kuruması, B. Karın oluşması, C. Kağıdın yanması, D. Pencerelerin buğulanması. Hangisinde hal değiştirme yoktur? Tabii ki kağıdın yanması hal değiştirmesine örnek olamaz.
Beşinci soruda yandaki şekilde iç içe konan kaplardaki suların ilk sıcaklıkları gösterilmiştir. Buna göre aşağı, yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri doğrudur? Yukarıda demiş ki birincide büyük kaptaki su daha sıcaktır demiş. İkincide küçük kaptaki su ısınır demiş. Üçüncüde su akışı büyük kaptaki sudan küçüktekine doğru olur demiş. Isılar termometreye bakarak karar verebilirsiniz sevgili öğrenciler. Tabii ki üçü de doğrudur sevgili öğrenciler. Sena şekildeki gibi bir kağıt, kağıdı kaloriferin üzerine tuttu. Kağıdın döndüğünü gözlemleyen Sena aşağıdakilerden hangisine örnek bir durum yaratmıştır? A. Isı etrafa yayılır. B. Kaloriferin ortamı ısıtır. C. Isı hareket enerjisine dönüşebilir. D. Yanan cisimler ısı verir. Tabii ki sevgili öğrenciler, ısı hareket enerjisine dönüşebilir. Buna şöyle de açıklayabiliriz. Isınan hava yükselir, yükselirken de ne yapıyor? Kağıdı hareket ettiriyor. Evet, diğer sorumuza geçtik. Şekilde bir maddenin ilk ve son durumu gösterilmiştir sevgili öğrenciler. Birinci ve ikinci durumu. Maddenin boyutlarındaki değişikliğin sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Yani maddenin her iki durumda da kütlesi aynıdır, unutmayın. A. Ortama sıcaklığı artmıştır. B. Madde ısı verdiği için büzülmüştür. C. Maddenin sıcaklığı yükselmiştir. C. Isının etkisiyle madde genleşmiştir. Ne yapmış? İkincide madde hacmi küçülmüş değil mi? O zaman buna büzülme diyoruz sevgili öğrenciler. Evet, cevap erken geliyor basarken. Aşağıda verilen aşağıda verilenlerden hangisinde maddenin hal değiştirmesinden bahsedilemez? A. Isınan lastiğin uzaması. B. Bulutun oluşması. C. Altının eritilmesi. D. Boyanın kuruması. Tabii ki ısınan lastiğin uzaması hal değiştirmeden bahsedilemez. Dokuzuncu soruda yandaki maddeler arasındaki ısı alışverişi için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bakın maddelere bakacak olursam yetmiş derece, otuz beş ve on iki derecelik maddeler sevgili öğrenciler. Isı akışı biliyorsunuz sıcaktan soğuğa doğru olur. Isı sıcaktan soğuğa doğru olur ve hepsinin ısısı eşitlendiğinde durur. O yüzden cevabımız, şıkları okumuyorum. Siz isterseniz videoyu durdurup okuyun.
Cevabımız yeşil ısı verir, mor ısı alır, sarı cisim ısı alır ve ısılar eşitlendiğinde durur diyebiliriz sevgili öğrenciler. Küçük bir ta- taş denize atıldığında batarken bir gemi batmaz. Geminin batmamasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Yoğunluğunun sudan küçük olması, B. Hacminin küçük olması, C. Kütlesinin az olması, D. Suyun kaldırma gücünün olması. Tabii ki cevabımız sevgili öğrenciler yoğunluğunun sudan küçük olmasıdır diyebiliriz. on birinci sorumuzda aşağıdakilerden hangisinde ısı alışverişi olur? Evet. Isı, ısı sevgili öğrenciler sıcaktan soğuğa doğru akar. Bunu unutmayın. Ona göre cevap verebilirsiniz. Şıklara siz bakıyorsunuz. Evet. Cevaplar okuduysanız. Buzdolabından çıkan soğuk su ile hava arasında ısı alışverişi olur. Hava suyun, buzun, e, soğuk suyun ılımasına sebep olur. Evet. Isı akışı sıcaktan soğuğa doğrudur. Tekrar ediyorum. Kaynayan su kabarcıklar çıkararak buharlaşır. Buharın soğuk bir yüzeye çarpınca yoğuşarak su damlacıklarına dönüşmesi aşağıdakilerden hangisinin göstergesidir? A. Kabarcıkların içinde hava olduğunun, B. Suyun ısınınca yoğuştuğunun, C. Çıkan kabarcıkların su buharı olduğunun, D. Su buharının hava, havaya karıştığının. Hangisinin göstergesi sevgili öğrenciler? Tabii ki çıkan kabarcıkların su buharı olduğunun göstergesidir diyebiliriz. Yandaki kutulardan birinin üstü camdır. Her iki kutuda da kapalı bir şekilde güneşte bir süre bekletilerek sıcaklıklar ölçülüyor. Üstü cam olan kutunun içindeki sıcaklığın diğer kutunun içindeki sıcaklıktan daha yüksek olduğu tespit ediliyor. Bu sonuç aşağıdaki olayların hangisinin kanıtıdır? A. Camın kutunun sıcaklığını koruduğunun, B. Yazın güneşin dünyayı daha çok ısıttığının, C. Camın saydam bir madde olduğunun, D. Güneşin dünyayı ışınlarıyla ısıttığının kanıtıdır diyoruz. Hangisi? Tabii ki camın saydam bir madde olduğunun kanıtıdır sevgili öğrenciler. Şekilde birbirine karışmayan üç sıvı maddeden oluşan karışım gösterilmektedir. Maddeleri birim hacimdeki madde miktarı çok olandan az olana doğru sıralarsak aşağıdakilerden hangisi doğru olur? A, B ve C maddeleri var. İncelerseniz anlarsınız sevgili öğrenciler. Evet, cevabınızı alıyorum. Veriyorum cevabımızı. Evet, C, B ve A diye sıralamamız doğru olur sevgili öğrenciler.
Aşağıdaki tablonun hangi satırında yanlış işaretleme yapılmıştır? Demir, demirin erime noktası, B. Donma noktası kolonya, C. Kaynama noktası kolonya, D. Yoğunluk demir ve kolonya olarak işaretlenmiş. Hangisinde yanlışlık yapılmıştır peki sevgili öğrenciler? Tabii ki yoğunluk, demir ve kolonyadaki yoğunluk e, yanlış işaretlenmiştir. on altıncı soruda sıvı bir madde donarak katı hale geçmektedir. Bu durumda aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bu madde su değildir diye de açıklamamız var. Unutmayın. Donma noktası, yoğunluğu, hacmi ve kütlesi arasında değişimler var. Buna göre A, B, C ve D şıklarına göre hangisi doğrudur sevgili öğrenciler? Tabii ki donma noktası değişmez, yoğunluğu artar, hacmi azalır, kütlesi değişmez olacak sevgili öğrenciler. Aşağıdakilerden hangisi genleşme sonucu meydana gelmez? Isınan suyun taşması, B. Köprülerdeki metallerin yazın uzaması, C. Güneşin etkisiyle boruların eğilmesi, D. Donma, donan suyun boruları patlatması. Hangisi genleşme sonucu meydana gelmez? Hangisi sevgili öğrenciler? Tabii ki güneşin etkisiyle bor, boruların eğilmesi genleşme sonucu meydana gelmez. bir ve iki numaralı kaplardaki su kaynatılmaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Evet, su miktarlarına bakın. Dikkat edin su miktarlarına. A. iki numaralı kaptaki suyun ısı enerjisi fazladır. B. Termometreler yer değiştirirse gösterdikleri sıcaklık değişmez. C. bir numaralı kaptaki suyun sıcaklığı düşüktür. D. Her iki kaptaki de su hızla buharlaşmaktadır. Yanlış olan ifade bir numaralı kaptaki suyun sıcaklığı düşüktür ifadesi yanlıştır sevgili öğrenciler. Ali sıcak olan bir karpuzu keserek güneşe bırakıyor. Bir süre sonra karpuzun soğuyacağını belirten Ali bunu aşağıdakilerden hangisine dayanarak söylüyor? A. Buharlaşan maddeler çevrelerinden ısı alır. B. Güneş ışınları her zaman ısı, iyi ısıtmaz. C. Kırmızı renk güneş ışınlarını yansıtır. D. Isı alan maddeler soğur. Ali bunu hangisine dayanarak söylüyor sevgili öğrenciler? Tabii ki buharlaşan maddeler çevrelerinden ısı alır.
Buna dayanarak söylüyor. Son sorumuz sevgili öğrenciler. Aşağıdaki olaylardan hangisinde çevreye ısı verilir? Karların erimesi, denizin üstünün buz tutması, yağmur sularının buharlaşması, D. Islak toprağın kuruması. Hangisinde çevreye ısı verilir? Evet, cevabınızı alıyorum ve ben cevaplıyorum. Tabii ki sevgili öğrenciler, denizin üstünün buz tutması çevreye ısı verilir diyoruz. Bugünkü dersimiz bu kadar sevgili öğrenciler. İzlediğiniz videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan, duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Derslerinizde başarılar diliyorum sevgili öğrenciler. İyi günler diliyorum.